İddiada heyecan devam ediyor. Pazartesi günündeyiz. Pazar kuponumuz aslında güzel gidiyordu. Fakat Napoli-Milan maçında Napoli beraberlik golünü atınca ilk yarı 0 bitti. Ben ilk yarı 2 vermiştim. O yönden tutmadı. Fenerbahçe Sivasspor maçı karşılıklı gol var ve Sevilla Mallorca maçı ilk yarı 1 tuttu. Şanssızlık diyelim ve pazartesi maçlarını siz değerli takipçilerim için okuyayım. Tansu Sarı pazartesi kuponu şöyle. 21.408 Denizlispor Trabzonspor karşılıklı gol var 1.55. 10.553 Granada Real Madrid 2-3 gol 1.75 ve 0 5656 Cremonese Chievo 2.5 altı ve 1.41 oranımız 4.40, toplam oranımız 11.94. Bir kez daha okuyayım. Tansu Sarı pazartesi kuponu şöyle. 21.408 Denizlispor Trabzonspor karşılıklı gol var 1.55, 10.553 Granada Real Madrid 2-3 gol var 2-3 gol 1.75 ve 0 5656 Cremonese Chievo 2.5 altı ve 1 oranımız 4.40, toplam oranımız 11.94. Denizli Trabzonspor maçına karşılıklı gol var verdim çünkü Denizlispor kurtulmak istiyor. Kalecisi elinden sakatlandı Tolga biliyorsunuz. Kalecisiz kaldı. Bakalım neler olacak hep birlikte göreceğiz. Ben Rodallega'nın veya Estupiñán'dan bir gol bekliyorum Denizlispor'da. Granada Real Madrid maçı Real Madrid üstünlüğüyle geçer diyorum ama 2-3 gol aralığında geçer diyorum. Granada zorlayacaktır. Cremonese Chievo maçı da kısır geçer ama Cremonese Chievo'yu kendi sahasında yener diye düşünüyorum. Bakalım yarın neler olacak. Hepinize mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.